Yeryüzünde iyilik mücadelesindeki en büyük gücümüz oldu kardeşlik. Yalnızlık, haksızlık ve zulme karşı muhabbetle aşılan mesafeler, insana değer.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu kıymetli kardeşlerimiz. Sırbistan'ın Sancak bölgesindeyiz. Sancak bölgesinin de en büyük şehirlerinden biri olan Novi Pazar şehrindeyiz. Beyazıt hocamızla birlikteyiz. Çalışmalarımızı yerinde tatbik etmek üzere bölgeye intikal ettik. İnşallah birazdan buradaki İslami İlimler Merkezimize ulaşmış olacağız. Oradaki talebe kardeşlerimizle bir araya gelmiş olacağız. Bir takım ziyaretlerimiz olacak burada. Buradaki İslami çalışmaların merkezi olan Diyanet Müftüsüyle, Sancak bölgesinin müftüsüyle inşallah bir araya geleceğiz. Kendisini ziyaret edeceğiz. Talebelerimizle bir araya geleceğiz. Onları ziyaret edeceğiz. İslami İlimler Merkezimizi ziyaret edeceğiz. Orayı da göreceğiz ve buradaki diğer Müslüman kardeşlerimizle inşallah bir araya gelerek burada hemhal olacağız. Ee, sizlere Novi Pazar şehrinden, Sancak bölgesinden, Sırbistan'dan selam ediyoruz. Allah'a emanet olun. Şu an tarihi bir Osmanlı Camii'nde öğlen namazını kılmak için inşallah durduk. Ee, burada namazımızı eda ettikten sonra medresemize geçeceğiz. Bu tarihi Osmanlı Bakiyesi Camii'nde namaz kılmak nasip oldu. Şimdi hep birlikte hocalarımızla birlikte camiye intikal ediyoruz. Ee, bakalım bu camimiz nasılmış? Bir ziyaret edelim inşallah. Gördüğünüz gibi caminin haziresinde eski Osmanlı mezarları ve kabristanları var. Burada da inşallah bir Fatiha-i Şerif okuyarak buradaki kabir ehline selam vermiş olalım. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Evet, camimize şu an giriş yapıyoruz inşallah. Ve namazımızı eda edeceğiz. İnşallah bir abdest tazeleme imkanı da var.
Selamun Aleyküm. Allah'ın selamı bereketi üzerinize olsun, üzerimize olsun hepimizin. İsmim Mücahit Kacır. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın uzun süreli görevlisi olarak Sancak, Sırbistan'ın Sancak bölgesinde ecdadın yadigar olarak bırakmış olduğu bu Bor Camisi'nde görevliyim. Caminin tarihiyle ilgili kısa bir özet bilgi vereceğim. Misafir arkadaşlarımız geldiler hizmet için buralara. Camimiz bin beş yüz altmış bir yılında miladi olarak Kanuni Sultan Süleyman dönemine denk gelen bir cami.
Normal mahalle camisi. Osmanlı'nın iskan olarak burayı şehri Novi Pazarı yaptığı zaman mahalle camisi olarak yapılmış. Cami normal Osmanlı mimarisinde tek kubbeli e, cami olarak yapılmış. Ancak şu an tabii dört yüz altmış iki yıllık bir tarihin içerisindeyiz. Bu Osmanlı Avusturya Macaristan Savaşı döneminde bu şehir bir yağmalanmış. Bu camide yakılmış. O zaman kubbe tahrip olmuş. İmkanlar yeterli olmayınca kubbeyi yapamamışlar. Çatı olarak yapılmış. Gördüğümüz mihrap da aslında diğer Osmanlı camilerde şahit olduğunuz üzere aslında hemen mihrabın solunda oluyor. Ama daha sonraki işte tadilatlarda o yangından sonra caminin daha köşe tarafına alınmış. Orijinal olarak camimizin şu kemerli taraf olan caminin asıl orijinal bölümü burası. Diğer taraflar daha sonra ilave edilmiş. Şu an tek en orijinal biçimde kalmış olan, hiç değişime uğramamış olan caminin minaresi. Dışarıda onu görebilirsiniz. on yedinci yüzyılda Evliya Çelebi buraya ziyarete geldiği zaman bu Novi Pazar'da yirmi bir tane camiden bahsediyor. Bunların üç tanesinden bahsediyor. Bunlardan bir tanesi Bor Cami, bir tanesi Altın Alem Camisi, bir de Gazi İsa Bey Camisi. Bunun üçünün ismini zikrediyor. Ve Novi Pazar'da kitabesi olan tek cami bu Bor Camisi'dir. Evet, caminin banisi ise ön tarafta camimizin kıble tarafının sağ tarafına gelen yerde metfun bulunan Hacı Hürrem. Caminin diğer ismi de o, Hacı Hürrem. Hacı Hürrem Camisi. Kardeşiyle beraber bu cami yapılmış vakıf olarak. Hacı Hürrem bu cami yaptığı zaman, hani dedim ya kitabesi olan tek cami, yani dışarıda da çekimde yapabilirsiniz. Kitabesi orijinal olarak orada duruyor. Kitabesinde şöyle bir e, yazıyı oraya yazıyor. Bu cami, bu mescit Allah'ın zayıf kulu Hacı Hürrem tarafından yaptırılmıştır. Allah'ım sen Kabe hürmetine kulunun bu amelini kabul eyle. Ve bu zayıf kulun Hacı Hürrem'in hayatına iman üzere son ver diye böyle güzel de bir dua kitabe e, bu şekilde. Caminin diğer Osmanlı camilerde, özellikle Balkanlarda, Türkiye'de de biliyorsunuz müştemilatında genelde mezarlıklar evet bulunuyor. Bugün biraz bu Vahabi zihniyet buna böyle şey getiriyor ama asıl amacın biliyorsunuz camilerdeki, çünkü camiler beş vakit hayatımızın içerisinde. Biz içeri camiye geldiğimiz, çıktığımız zaman her an ölümü de hatırlıyoruz. Bilmem gezdiniz mi? Selimiye Camisi'nde Hünkar Mahfili'nin orada padişahın inzivaya çekildiği bir tane böyle küçük bir oda var. Odaya giriyor ve odada tek bir pencere var ve pencere sadece mezarlığı gösteriyor. Padişahlar bazen oraya gelip orada inzivaya çekilmiş. Yani mezarlığı görmek ölümü hatırlamaktır. Yani ne kadar yaşıyorsan her an ölüme hazırsın. Onun için ayağını denk al, tedbirli ol. Allah'a ibadetinde aksaklık etme, hükümlerine uymakta. Onun için müştemilatta da camide görevli bulunmuş, işte hocalardan tutun, İşte onların yakın eşi, akrabası, Osmanlı ordusuna ait askerlerin, subayların gazi olup şey olanın mezarlarında kılıç işareti vardır. Biliyorsunuz Osmanlı'da mezarlar aslında kültürün bir parçası. Yani hiçbir şey tesadüfi olarak yapılmamış. Yani bu mezar taşını böyle hadi getirin şöyle bir çakalım buraya, bu da mezar taşı olsun diye.
Evet.
Evet. Hepsi aslında gelecek nesillere bırakılmış ve muhafaza edilmesi gereken şey.
Hepsinin bir manası.
O günden beri bu cami hizmete devam ediyor. Sancak Müslümanlık olarak Osmanlı buraya çok iskan şey yapmamış. Yani Kosova'ya iskan politikası uygulanmış diğer yerlere ama sancağa uygulamamış. Çünkü sancaktaki Müslüman kardeşlerimiz hakikaten yani o Müslümanlığına beraber hem Osmanlı yani devlet aliye hem bağlılık hem de İslam'ın sancaktarlığı adına üç Ramazan burada yaşadım. Müthiş bir Ramazan burada oluyor. Maneviyat olarak çok şahane.
Elhamdülillah.
Hani bizim o, o Anadolu'daki böyle hep e, özlemini anlattığımız sadece insanların değil yani şehrin bile oruçlu olduğunu anladığınız bir manevi atmosfer var burada. Hatta şeyler buradaki İmam Hatip liselerimiz bizim çocuklarımızın da gittiği Ramazan'da on beş tatilini Ramazan'da yapıyor.
Oo, maşallah. Elhamdülillah.
Yani öyle şehrin işte o hani belki filmlerde izlediğimiz pide kuyrukları burada mevcut, iftarlar mevcut.
Eski bayramlar burada oluyor mu?
Yani evet burada burada hep bayram ziyaretleri çok önemli.
Arada burada bayram.
Herkes herkese bir bayram ziyareti yapılıyor.
Şehir tamamıyla yaşıyor yani Ramazan.
Yaşıyor. Avrupa'nın da en genç nüfusuna sahip bir yer.
Maşallah.
Muhafazakarlık bakımından e, yani şimdi gezdiğiniz zaman da görebilirsiniz. Hatta bizim diğer ülkelerdeki görevli arkadaşlarımız veya müşavirlerimiz buraya geldiği zaman şaşırıyorlar. Burada hani kapalılık oranı da yani İslam'ı çok, belki siz de buna şahit oldunuz.
Tabii şahit olduk.
Elhamdülillah. Yani biz de hani burada çok imama veya hocaya ihtiyaçtan ziyade bizim hani birileri burada bulunması gerekiyorsa beş yüz yıllık bir aynı birlikte yaşamış e, ve buralara e, medeniyeti veya İslam'ı yayma her türlü şeyi getirmiş olan bu aziz milletin fertlerinin burada olması daha şey. Bizim burada olmamız e, önemli. Yani halkın da bize teveccühü elhamdülillah. Yani bu bize derken bizim kendi şahsımıza değil, en başta ecdadımız, yani çünkü geçmişten gelen ve şu anki yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti de buradaki insanların halen daha böyle hani lider olarak veya şey olarak gördüğü bir şeyimiz.
Elhamdülillah.
Yani Allah sizlerin de hizmetlerinizi daim eylesin inşallah.
Elhamdülillah. Allah. Amin. Elhamdülillah. Hepimizin yolundayız.
Hepimiz aslında aynı noktaya, aynı hedefe olan ama başka yollardan gelen insanlarız. Allah sizden de razı olsun.
Allah sizden de razı olsun. Çok sağ olun hocam.
Amin cümlemizden olsun.
Eyvallah.
Sırbistan'ın Sancak bölgesinde bulunan Novi Pazar şehrine elhamdülillah ulaştık. Medresemize ulaştık. Birazdan buradaki çok kıymetli talebelerimizle ve hocalarımızla bir araya geleceğiz. Balkanlar sorumlusu İDDEF Yönetim Kurulu üyesi Alparslan hocamızla birlikteyiz. Ee, inşallah Alparslan hocamızdan Novi Pazar'ı, buradaki çalışmaları ve Balkanlardaki çalışmaları dinlemek istiyoruz biraz. Hocam buyurun, söz sizde, mikrofon sizde.
Gönül coğrafyamızın kadim parçası olan Sancak bölgesindeyiz. Novi Pazar beldesindeyiz. Hemen medresemizin yanı başındayız. Buraya medresedeki tefrişat çalışmalarının son inceleme aşamaları için bulunmaktayız. Burada iki önemli hususa değinmek isterim müsaade ederseniz. Öncelikle bu bölgeye neden Sancak ismi verildi diye sual ettiğimizde şöyle cevap aldık. Balkan Harbi'nde Yüce Osmanlı Devletimizin Avrupa'daki son sancağı olması hasebiyle bu beldeye, bu bölgeye bu isim verilmiş.
Sancak ismi verilmiş. Son sancak.
Aynen. Diğer husus tabii bizleri duygulandıran, aynı zamanda onurlandıran diğer mesele Çanakkale Harbi döneminde Novi Pazar beldesinden gönüllü olarak yirmi bin kişi katılım sağlıyorlar.
Maşallah.
Bizler gönül coğrafyamızın kadim parçası derken geçmişte olduğu gibi günümüzde ve Allah Teala'nın izniyle gelecekte de kalıcı eserler ile hizmet etmek istiyoruz. Şu an mevcut faaliyetlerimiz devam ediyor. Başta eğitim olmak üzere tebliğ, irşat faaliyetlerimiz ve aynı zamanda insani yardım çalışmalarımız devam ediyor elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Buradaki kardeşlerimizle beraberiz, biriz. Bu vesileyle çalışmalarımızı devam ediyoruz. Elhamdülillah.
Allah razı olsun hocam. Ezan-ı Muhammedi de okunuyor. Burada gördüğünüz gibi kıymetli kardeşlerimiz, Sancak bölgesi e, İslam'ın kadim parçası, kadim topraklarından bir tanesi. Osmanlı İmparatorluğu'nun da son sancak bölgesi. Adını da buradan alan bir yer. E, ve Sırbistan nüfusunun çoğunluğu gayrimüslimlerden oluşuyor. Fakat Müslüman nüfusu da beş yüz bin civarında Sırbistan genelinde. Bu beş yüz bin Müslümanın da daha çok, daha ziyade yaşadığı topraklar Sancak bölgesi ve Novi Pazar bölgesi.
Evet.
Gördüğünüz gibi ezan-ı Muhammedi de okunuyor. Ee, birazdan da namaza geçeceğiz inşallah. Burada da gördüğünüz gibi bir Müslüman e, kabristanlığı da bulunuyor. Birazdan Alparslan hocamızla birlikte inşallah ezan-ı Muhammedi okunuyor. Namazımızı eda ettikten sonra medresedeki kardeşlerimizin de yanına geçeceğiz ve oradaki hocalarımızdan yine buradaki çalışmaları dinleyeceğiz. Şimdilik Allah'a emanet olun.
Kıymetli kardeşlerimiz, şu an e, namazımızı eda ettik. İnşallah medresemizde dersimiz başladı. Yoldan şöyle geçerken sağa sola bakalım. Şu an medresemize doğru gidiyoruz. Alparslan hocamızla birlikte dersimiz başladı. İnşallah e, dersimizde talebelerimizi ziyaret edeceğiz. Onlarla hemhal olacağız. Allah'ın izniyle biraz Sırbistan sorumlumuz, İDDEF'in Sırbistan temsilcisi Beyazıt hocamızla e, bir araya geleceğiz. Onunla bir sohbet gerçekleştireceğiz Allah'ın izniyle. Şu an medresemizin inşası ve tefrişatı tam olarak bitmedi. Ee, inşallah çalışmalar sürüyor. Ama buradaki ilim aşkıyla, e, buradaki talebelerin teveccühüyle inşaat tam olarak bitmemesine rağmen, tefrişat tam olarak bitmemesine rağmen dersler başladı. E, çünkü burada yoğun bir teveccüh var. Bu medresemizin bir özelliği de var bu arada. E, o da şudur. Buradaki talebelerimiz yaşça biraz büyük olmakla birlikte kelam ilmi alan, e, İslami ilimler noktasında ihtisas alan talebelerimiz. Yani bu merkez aynı zamanda bir yüksek ilim merkezi vazifesini de görüyor. İnşallah e, burası tamamlandıktan sonra Balkanlar coğrafyasında e, ilim alan talebelerin tabiri caizse tabiri caizse ilmi noktada bir sonraki aşamaya geçecekleri, ilimlerinde ihtisas sağlayacakları bir merkez e, haline gelecek. Bir uğrak nokta haline gelecek e, inşallah. E, şimdi hep birlikte dersimize geçelim Allah'ın izniyle. Evet, gördüğünüz gibi dediğimiz gibi inşaat tam olarak tamamlanmadı. Dışarıda kablolar var. Bir ufak tabelamız asılmış. Tabii buraya daha güzel bir tabela inşallah yapılacak hocam.
Tabii inşallah. Ee, şu an medresemizin takriben yüzde doksanı tamamlanmış durumda.
Evet. Tamamlanmış durumda.
Ee, ufak tefek eksikleri var.
Hı hı.
Onları da tamamladığımız vakit e, tabelamızı asacağız inşallah.
Hı hı. İnşallah.
Ve yakın zamanda açılışı gerçekleştireceğiz inşallah.
İnşallah. Şimdi ders içeride hocam herhalde başladı.
Şu an dersimiz başladı.
Hep birlikte geçelim hocam birlikte inşallah.
Buyurun.
Bismillah. Buyurun hocam, siz önden geçin.
Evet, şu an dersimiz başlamış. Selamünaleyküm. Nasılsınız hocam? Keyif elhamdülillah. Eyvallah. Dersimizdeydik. Beyazıt hocamız dersimizi bitirdi inşallah. Şimdi medresemizi inşallah tanıyacağız. Beyazıt hocamız bize medresemizi anlatacak. Buradaki çalışmalar hakkında bilgiler verecek. Ömer hocamız bildiğiniz gibi İDDEF eğitim birimi sorumlusu. Alparslan hocamız İDDEF yönetim kurulu üyesi. Balkanlardan da sorumlu aynı zamanda. Beyazıt hocamız Sırbistan temsilcimiz olarak buradaki medresemizi inşallah tanıtacak. Biz şimdi medreseyi hep birlikte gezelim. Söz Beyazıt hocamız da bizlere rica edelim Ömer hocam, siz kendisine tercüme edin. Biz inşallah medresemizi tanımak istiyoruz. Burada yapılan çalışmalar hakkında bilgi almak istiyoruz. Bu İslami İlimler Merkezi'nin önemini, ehemmiyetini ve burada yapılan çalışmaları kendisinde dinlemek istiyoruz. Bir de buranın hikayesini dinlemek istiyoruz. Aslında burasının bir on beş yıllık bir mazisi var. Bir yol yapım hikayesi var. Bir hatırası var. Bunları da yine medresemizi tanıtırken, anlatırken kendisinden dinlemek istiyoruz. Söz kendisinde hocam.
أستاذ، نحن نريد أن نعرف هذه المدرسة.
نعم، جمعية إيدف في صربيا تدوم أكثر من عشر سنوات الحمد لله، ولكن حتى هذه عشر سنوات نحن كنا تحت الآجار، يعني كنا نستأجر وكنا ننتقل من مكان إلى مكان ومن مكان إلى مكان.
İDDEF, Sırbistan'da on yılı aşkın süredir faaliyet gösteriyor. Yıllar boyunca basit koşullar altında çalışıyorduk. Yer kiralayarak bir yerden başka bir yere taşınıyorduk.
وبفضل الله سبحانه وتعالى منذ سنة تقريبا نحن قررنا أن نبني بناية يعني حتى تكون مقر لإيدف في صربيا ومدرسة ومدرسة إسلامية وكلية إسلامية.
Allah'ın izniyle yaklaşık bir yıl önce İDDEF için Sırbistan'da bir merkez, bir okul ve İslami bir kolej olarak hizmet verecek kalıcı bir yapı inşa etme kararı aldık. Bize büyük manevi destek sağlayan İDDEF'le işbirliği içinde bu tesisi inşa etmeyi başardık.
فهذه هذا البناء بدأنا منذ منذ سنة بناء هذه هذه البناء يعني منذ سنة، وهذه يعني بدأنا يعني بمشاورة مع إدارة إيدف في تركيا، فهم شجعوني في ذلك وقالوا أهلا وسهلا نحن مساعدون بمساعدة.
Ve bu tesis yüzde doksan beş oranında tamamlanmış durumda. Yalnızca birkaç küçük iş kaldı. Bu merkezde çocuklara Arapçayı, tecvidi öğretiyoruz ve Kur'an-ı Kerim'i ezberletiyoruz. Ayrıca talebelere Arapça olarak Hanefi fıkhı ve Ehli Sünnet vel Cemaat'in Eşari ve Maturidi mezhebine göre akide gibi İslami ilimleri öğreten başka bir bölümümüz daha bulunuyor.
الحمد لله ساعدوا يعني، ف يعني أعطونا أعطونا يعني معنويات يعني في هذا.
Bu merkez altı yüz metrekare büyüklüğünde ve üç katlı.
فنحن هذه البناية الحمد لله يعني هي شبه جاهز خمسة.
Bodrum kat, zemin kat ve birinci kattan oluşuyor.
عندنا صفوف، عندنا مكتبة، عندنا النادي لرياضة يستعيد يعني الطلاب، وهناك يوجد بيت ضيوف، يوجد بيت ضيوف، وهناك يعني المطبخ للضيوف.
Bu binada sınıflar, kütüphane, spor kulübü, misafir odası ve mutfak bulunuyor. Merkezimiz şehrin dışında yerleşim alanlarının bulunduğu bir bölgede yer alıyor ve şehir merkezine yaklaşık altı yedi kilometre uzaklıkta.
يعني هذا مركز يمثل المركز الإسلامي أو مركز إدف يعني في صربيا.
Bu bina Sırbistan'da İDDEF'in İslami Eğitim Merkezi olarak hizmet verecek.
هذا هو صاحب البيت.
<laughs> Ziyaretçimiz de var ufak. Buranın müdavimlerinden.
هذه الأرضية كلها يعني يوجد هناك تدفئة لأن بلادنا باردة جدا، فكل ثلاثة طوابق نحن وضعنا تحت هذه السيراميك تدفئة.
Sırbistan'da hava çok soğuk olduğu için her katın zeminine ısıtma sistemleri kurduk. Burası dini ilimleri öğrettiğimiz birinci sınıf. Talebeler burada başlangıçta Arapçayı öğrenirler ve Arapça öğrendikten sonra fıkıh, akide, tasavvuf, ahlak, İslam tarihi ve diğer dini ilimleri okumaya başlarlar.
هذا الصف الأول، هنا ندرس هنا هنا ندرس الكلية الإسلامية. يعني هنا كلية كلية إسلامية يدرسون الطلاب أول شيء يقرؤون اللغة العربية، حينما يتعلمون اللغة العربية عندنا بعض الأساتذة من خارج صربيا، نحن من خلال الإنترنت نستعين وندرس يعني ندرس طلاب بعض المواد.
Burada şer'i ilimleri öğretiyoruz. Talebelerin ders çalışmalarına yardımcı olacak kitaplarımız burada mevcut. Sırbistan dışından bazı hocalarımız da var. İnterneti de kullanarak bazı talebelere dersler veriyoruz. Ben, Şeyh Mehdi ve Arapça bilen bazı imamlar talebelere ders veriyoruz ve Allah'a şükür Arapça bilen birçok imamımız var.
الحمد لله. مثلا هذا قسم كله الفقه الحنفي وبعض الكتب الشافعية المالكية والحنبلية، ولكن نعتمد على كتب الحنفية.
Mesela burası tamamen Hanefi fıkıh bölümü. Ancak bazı Şafii ve Hanbeli kitapları da var. Ama esas olarak Hanefi kitaplarına dayanıyoruz.
فمثلا هنا التجريد، وهنا يعني يعني يوجد عندنا مثلا بحر الرائق، الفتاوى الهندية، شرح فتح القدير، بدائع الصنائع، يعني حاشية ابن عابدين، حاشية ابن عابدين، المبسوط، يعني الهداية، وهنا يعني إعلاء السنن، أدلة الحنفية.
Mesela burada Tecrid kitabı, Bahrür Raik, Hint fetvaları, Şerhül Kuduri, Bedai ve Senai, İbn Abidin Haşiyesi, Mebsut, Hidaye, İlahü's Sünen gibi kitaplarımız da bulunmakta. Burası bizim için bir hazine ve çok değerli bir kütüphane olarak kabul ediliyor. Bu kitapları talebeyken topladım ve sonrasında da bu kitapları bir araya getirdim.
يعني الحمد لله نحن نعتز نعتز بهذه المكتبة، وهذه المكتبة نعتبرها ثروة.
Ancak bu kütüphanemizin sadece bir bölümü. Daha kutularda duran başka kitaplarımız da var.
مثلا هنا يوجد الآن مثلا في يعني هذا في الفقه، هنا العقيدة، كل كتب العقيدة الحمد لله نحن نحن نعم شرح المواقف، شرح المقاصد لإمام تفتازاني، يعني شرح عقيدة النسفية، الطحاوية، فقه الأكبر لأبي حنيفة.
İnşallah onları da düzenleyeceğiz. Mesela burada fıkıh ve akide kitapları mevcut. Allah'a şükür Şerhül Mavakif, Şerhül Makasıd, Taftazani'nin Akidetün Nesefiye Şerhi, Tahavi Akidesi ve İmam Ebu Hanife'nin Fıkıh Ekberi gibi akide kitaplarımız da mevcut.
فالحمد لله يعني نحن بعض الكتب ترجمنا إلى لغة إلى لغة بوسنوية، فهي متداولة في السوق هنا في التصوف أو في الأخلاق.
Allah'a şükür bazı kitapları da tercüme ettik ve bunlar piyasada bulunuyor. Burada da tasavvuf ve ahlak kitapları var.
يعني يعني
Burada tefsir kitapları bulunuyor. Mesela İmam Fahrettin Razi'nin tefsiri, İttihaf-ı Saadetil Muttakin
إن شاء الله إن شاء الله يعني نحن نتمنى، نحن هذا حلمنا، هذا حلمنا إن شاء الله.
ve İbn Hacer el-Askalani'nin Sahih-i Buhari şerhi gibi kitaplarımız var.
آه يعني لإمام القرطبي، تأويلات أهل السنة لأبي منصور الماتريدي، يعني كل هذه.
Kurtubi tefsiri, Ebu Mansur Maturidi'nin Tevilat Ehli Sünneti ve diğer eserlerimiz de bulunuyor.
وهناك كتب يعني أخرى.
Talebeler için bu kitapları bilhassa manevi bereket için yerleştirdik.
فهذا نحن هنا نجمع طلاب، وعمدا وضعنا هذه الكتب للبركة، يعني حتى هذه بركة وهذه مؤلفات إن شاء الله نتمنى من الله أن تؤثر للطلاب، والطلاب يقرؤون يعني هذه الكتب الحمد لله.
Umut ederiz ki bu kitaplar öğrenciler üzerinde etki bırakır. Arapça kitapları okurlar ve alimlerin bu kitapları yazarken ne kadar gayret gösterdiğini görürler. Şimdi başka bir odaya geçiyoruz.
الآن نحن ننتقل
Burası da çocukların eğitim odası.
صغار، يعني هنا نعلم السبت والأحد، لأن الصغار هم يذهبون إلى المدارس الحكومية، فليس عندهم وقت يعني كافي يعني هذه هذه أيام.
Burada çocuklara cumartesi ve pazar günleri eğitim veriyoruz. Çünkü çocuklar devlet okullarına gidiyorlar ve hafta içi vakitleri olmuyor. Bu yüzden buraya cumartesi ve pazar günleri gelip ilmihal öğreniyorlar.
أما السبت والأحد هم يأتون إلى هنا يتعلمون كتاب علم علم الحرف، يعني المبادئ الإسلام وحروف العربية، يقرؤون ألف باء تاء ثاء، يعني يقرؤون القرآن.
İslam'ın temel bilgilerini, Arapça harflerini, Kur'an'ı ve tecvidi öğreniyorlar ki büyüdüklerinde hazır olsunlar. Burada bir erkek, bir kadın öğretmen var. Onlar ders veriyor. Şimdi başka bir odaya geçiyoruz.
هذه مكان يعني هناك يجلسن يشربن قهوة شاي وهكذا ويتعلمن أمور الدين.
Burası hanımlar için sohbet odası. Burada şer'i ilimlerde yüksek lisanslı olan bir hanım hoca, belirli günlerde kız talebeleri ve hanımları topluyor.
الحمد لله. هذا هذا يعني خاص لهن.
Çay ve kahve eşliğinde dini bilgiler dersleri işliyorlar.
هناك حمام يعني إذا الواحد يجدد وضوءه.
Burada abdest tazelemek için bir banyo bulunuyor. Burada da müdürün odası mevcut.
وهنا مكتب، مكتبنا مكتب المدير.
Şimdi ikinci kata geçiyoruz ama bu kat henüz tamamlanmadı.
الآن ننتقل إلى الطابق الثاني.
İnşallah yakında tamamlanacak.
آه. ولكن هذا الطابق نحن ما زلنا نعمره، يعني ليس جاهزا، ولكن نتمنى من الله.
إن شاء الله.
هنا هذه غرفة هي شبه جاهزة،
Bu oda neredeyse hazır, bazı küçük eksikler kaldı. Buyurun.
أيوة.
يعني بقي بعض الأمور. تفضلوا.
Burası misafirhane.
هنا المبيت، يعني هذا هذه السرة ممكن أن يكون على طابقين، ولكن الآن وضعنا يعني عندنا
Türkiye ve Arap ülkelerinden ya da burada kalması gereken talebelerden gelen misafirler için yataklarımız var.
طابق واحد
Belki ileride ranza koyabiliriz.
هنا ستة، يعني أربعة وهذه اثنين إن شاء الله سنركبها.
Ama şimdilik tekli yataklar yerleştirdik.
إن شاء الله.
هنا خزائن يضعون ألبسة، وهنا في هذه هذا قلدنا مبيت إسماعيل أغا.
Burada kıyafet dolapları mevcut. İsmail Ağa yurdunu model aldık. Burada bir banyo ve abdest alanı var. Misafirler uyandıktan sonra bu odaya yapılacak mutfakta çay ve kahve içecekler.
<laughs> يعني في هناك مبيت ويوجد هناك مثلا بعد استراحة ينتقلون إلى هذه غرفة، يعني هي كل جاهزة، يعني يوجد كهرباء، يوجد ماء، آه هي جاهزة، بس نركب هنا آه المطبخ، وهنا يعني طاولة،
Her şey hazır, elektrik ve suyumuz var. Sadece mutfağı ve masayı yerleştireceğiz ve her şey tamamlanmış olacak. Talebeler burada dinleniyor ve kahvelerini içiyorlar.
الطاولة تمام.
وهذا هو. ليس هناك شيء هنا، يعني يشرب، يعني يستريحون، يشربون القهوة.
Şimdi konferans salonu olarak kullanılacak büyük odaya geçiyoruz.
بعد ذلك ننتقل إلى هذه غرفة كبيرة، هي سوف تكون مثلا عندنا الشيخ
Burada bir hoca bulunacak ve mahalleden bazı kişilere konferanslar ve nasihatler verecek. Talebeler ise birinci katta kalacak.
أيوة. تجد
Burada bir banyo ve abdest alanı da var.
يعني مرحاض وتجديد تجديد الوضوء طبعا، وهنا يوجد كهرباء، كل شيء جاهز.
Görüldüğü gibi bazı eksiklikler dışında her şey hazır.
يعني
نعم، أملنا يعني حاليا نحن نجمع طلاب من كل صربيا.
Gelecekte farklı bölgelerden talebeleri bir araya getirebilmeyi umuyoruz.
أيوة.
فمثلا قبل قليل نحن وزعنا الشهادات، يعني أعطينا شهادة لأخ يعني الذي يأتي من شمال صربيا، يعني تبعد من يبعد من هنا تقريبا خمسمائة كيلومتر، وهناك بعض الطلاب يعني الذين يقرؤون معنا من كل أنحاء صربيا، يعني ليس فقط من نوفي بازار.
Mesela buradan yaklaşık beş yüz kilometre uzaktaki Kuzey Sırbistan'dan gelen bir öğrenciye sertifikasını teslim ettik. Bizimle okuyan bazı talebeler yalnızca Novi Pazar'dan değil, Sırbistan'ın dört bir yanından geliyorlar. Talebelerin sadece İslami eğitim değil, farklı alanlarda da eğitimlerini tamamlamak istediklerini görüyoruz ve dini ilimleri Arapça olarak öğretebilmeyi umut ediyoruz.
ولكن أملنا في المستقبل بما أننا ندرس كل المواد الشرعية باللغة العربية، أملنا أن نجمع طلاب من خارج صربيا.
Gelecekte bu bina tamamlandıktan sonra Arapça olarak tüm dini ilimleri öğretiyor durumda olmak istiyoruz.
فنحن سوف حينما نكمل هذه البناية نحن سوف نرسل رسالة إلى كل أوروبا وكل دول البلقان أن يأتي من يريد أن يتعلم العلوم الشرعية باللغة العربية.
Avrupa ve Balkan ülkelerinden dini ilimleri Arapça olarak öğrenmek isteyen herkesi buraya davet etmeyi umuyoruz. Arap ülkelerine gitmeye gerek kalmadan talebeler burada bu eğitimi alabilirler. Çünkü Arap ülkelerinde durumlar zor olabiliyor.
ليس هناك حاجة كبيرة أن يذهب إلى دول العربية، لأن في الدول العربية أحوال الآن سيئة وليست مستقرة.
Nitelikli hocalarımız var ve talebeler burada Kur'an-ı Kerim'i öğrenip ezberleyebilirler.
يمكنهم أن يأتوا إلى هنا، عندنا الأساتذة يمكنهم أن يتعلموا أن يقرأوا القرآن، والحمد لله من هذا من هذه الجمعية يعني إذا في صربيا تخرج هناك حفاظ القرآن، الآن هم أئمة في أوروبا مثلا.
Allah'a şükür Sırbistan'da yetişmiş hafızlar ve burada okumuş bazı öğrencilerimiz Avrupa'da imamlık yapıyorlar. Mesela bir öğrencimiz İtalya'da bir camide imam oldu. İnşallah Arapça olarak dini ilimleri öğrenmek isteyen herkese bu fırsatı sunmayı ve burada onları ağırlamayı amaçlıyoruz.
يعني أنا أعطيكم يعني فيديو.
أيوة.
عندنا طالب الذي درس عندنا، أخذ الشهادة عندنا وذهب إلى إيطاليا وهو إمام هو إمام نحن هذا هذا هو قصدنا وهذا هو أملنا إن شاء الله، وهكذا نريد أن نلقى الله سبحانه وتعالى.
Bu bizim en yüce hedefimiz ve Allah'ın izniyle bu yolda olmaktan mutluyuz. Allah sizden razı olsun. Bu bizim umudumuz ve amacımız. Allah'a bu şekilde yakınlaşmayı diliyoruz.
İnşallah, inşallah.
بارك الله فيكم.
Jazakumullah hayır.
الله السلام عليكم.
Selam. Selam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أنا أخوكم محمد أميروفيتش مفتي سنجق.
Ben kardeşiniz Muhammed Emiroviç, Sancak Bölgesi Müftüsüyüm.
تخرجت من مدرسة الثانوية الشرعية في نوفي بازار في مدينتنا هذه، ثم بعد ذلك التحقت بجامعة الجنان وجامعة طرابلس في لبنان.
Novi Pazar İslam Lisesi'nden mezun oldum. Ardından Lübnan'daki Cenan Üniversitesi ve Trablus Üniversitesi'nde eğitim gördüm. Bu iki üniversiteden mezun oldum ve Cenan Üniversitesi'nden karşılaştırmalı fıkıh alanında yüksek lisans derecesi aldım.
تخرجت من هذه الجامعتين وحصلت من جامعة الجنان على درجة ماجستير في فقه المقارن. وبعد تخرجنا رجعنا إلى بلدنا وبدأنا بالعمل.
Mezun olduktan sonra ülkeme döndüm ve göreve başladım. Öncelikle bir camide imam ve hatip olarak görev yaptım.
أولا بدأت كإمام وخطيب في المسجد، عملت في نوفي بازار، ثم بعد ذلك عملت في مدينة توتين، وبعد ذلك عملت كمدرس لمادة الديانة الإسلامية في مدارس الحكومية العامة، وكمدرس بجامعة الإسلامية بكلية الإسلامية في نوفي بازار.
Novi Pazar'da çalıştım. Ardından Tutin şehrine gittim. Daha sonra kamu okullarında İslam din dersi öğretmenliği ve Novi Pazar'daki İslam Üniversitesi'nde öğretim görevlisi olarak çalıştım. Şu anda Sancak Müftüsü olarak görev yapıyorum.
وحاليا طبعا يعني الإسلام في هذه المنطقة جاءنا بمجيء العثمانيين، وأغلبية المسلمين يعني ينتسبون تاريخيا إسلامهم إلى مجيء العثمانيين إلى هذه المنطقة.
İslam, Osmanlı'nın gelişiyle bu bölgeye ulaştı ve Sırbistan'daki Müslümanların çoğu bu dönemde İslam'la tanıştı. Osmanlı bu bölgeden çekildikten sonra Müslümanlar için çok zor dönemler yaşandı. O dönemde Sırbistan'daki tüm şehirlerde çoğunluk Müslümandı. Ancak ne yazık ki son elli yıl içerisinde İslam büyük ölçüde azınlığa dönüştü.
بعد رجوع العثمانيين من هذه المناطق وانسحابهم، كانت هناك فترة صعبة جدا للمسلمين الذين بقيوا أن يعيشوا في هذه المناطق.
Şu anda Sırbistan'daki Müslümanlar resmi raporlara göre yaklaşık yüzde dört veya beş oranında.
حينها كانت أغلبية المسلمين، أغلبية المسلمين في جميع المدن في صربيا كانوا كانوا مسلمون الأغلبية فيها.
Benim tahminlerime göre ise yedi veya sekiz oranında. Novi Pazar'da Müslüman nüfusu yaklaşık yüzde seksen. Tutin şehrinde ise bu oran yüzde doksan dokuz.
وفي الفترة بعد ذلك خلال تقريبا خمسين عاما للأسف الشديد هذه الأغلبية تحولت إلى الأقلية الشديدة، ونسبة المسلمين في نوفي بازار تقريبا أربعين بالمئة، في مدينة توتين تقريبا تسعة وتسعين بالمئة، وعندنا مدينة سينيتسا ومدينة تريبولا أيضا مدن الإسلامية الأغلبية فيها المسلمين.
Sjenica ve Pripolje gibi şehirlerde de Müslümanlar çoğunluktadır. Çoğunluğumuz İslam'ı Osmanlılar aracılığıyla tanıdı ve Hanefi mezhebine bağlıyız. İnanç olarak da Maturidi ve Eşari mezheplerine mensubuz. Maalesef azınlıklar tüm ülkelerde çok sayıda zorluk ve baskı altında yaşıyor.
كلنا يعني كما أسلمنا أو أو كما تعرفنا على الإسلام من خلال العثمانيين، مذهب الحنفي أغلبيتنا وفق يعني المذهب في العقيدة الماتريدي والأشعري نوعا ما.
Bu da bu bölgedeki Müslümanların durumunu yansıtıyor. Bildiğiniz gibi Bosna'da bir savaş yaşandı. O zamandan beri Sırbistan'da yaşayan Müslümanlar, İslami davet ve dini faaliyetler alanındaki çalışmalarda yasal ve siyasi baskılara maruz kalıyor.
نحن نمثل مؤسسة دينية إسلامية أو جماعة صربيا الإسلامية، وهي مؤسسة على مستوى الدولة.
Biz Sırbistan İslami Cemaati'ni temsil ediyoruz ve devlet çapında bir kurum olarak yaklaşık yetmiş tane camimiz var. Sancak bölgesinde okullara sahibiz.
لدينا مساجد تحت إدارتنا في منطقة سنجق تقريبا سبعين مسجد، ولدينا كذلك مدارس
Çocuklar için anaokulları, erkek ve kız öğrenciler için dini liseler, kız öğrenciler için başka bir okul, Pripolje'de ve Tutin'de üçüncü bir okulumuzda bulunuyor.
مدارس الروضة للأطفال يعني قبل الابتدائية، وكذلك لدينا مدارس ثانوية شرعية للذكور والإناث في نوفي بازار، ومدرسة أخرى للإناث في مدينة بريبولا، وكذلك لدينا مدرسة ثالثة أو هي رابعة في مدينة توتين.
Ayrıca davet alanında faaliyet gösteriyoruz. İnsanları dini açıdan eğitmek ve temel dini görevleri hakkında bilgilendirmek için Allah'a karşı sorumluluklarını hatırlatıyor, seminerler ve dersler düzenliyoruz.
في الحقيقة أنا أولا ما أريد أن أمدحه هو اختياركم اختياركم لأخ بايزيد، لأنه خير من كان بإمكانكم أن تجدوه ممثلا لكم، وهذا لا أقوله مجاملة له، وإنما يعني صراحة وحقيقة من أعماق قلبي، لأني عشت معه عشر سنوات، عشنا سوية في لبنان وفي وفي سوريا في سبيل طلب العلم، وحاليا الحمد لله عدة سنوات نعمل سوية، وأنا فخور بمعرفته وصحبته.
Kardeşim Beyazıt'ı İDDEF Sırbistan temsilcisi olarak seçmenizi tebrik ediyorum. Ondan daha iyisini bulamazdınız. Bunu ona iltifat olsun diye değil, kalpten ve samimiyetle söylüyorum. Çünkü onunla on yıl boyunca Lübnan'da ve Suriye'de birlikte eğitim gördüm. Uzun yıllardır da birlikte çalışıyoruz. Onu tanımaktan ve dostluğundan gurur duyuyorum. Yaptığınız projeler çok önemli. Biz de bunları onun sayesinde öğreniyoruz. Bu zor zamanlarda, insanların kime güveneceğini bilmediği bu dönemlerde Müslümanlara yardım eden güvenilir ellerin olması çok önemli.
والحمد لله المشاريع التي تقومون بها هي مباركة ومهمة جدا للأمة ولنا جميعا، ونحن تعرفنا عليها من خلاله هو بالضبط.
Dünyanın dört bir yanındaki Müslümanlara iyilik yapma amacıyla yardım elini uzatmak gerçekten çok önemli.
طبعا في النهاية أريد أن أدعو الله عز وجل أن يبارك في عملكم وفي نشاطاتكم، وأن يزيد من من أعمالكم الخير لجميع المسلمين، وأسلم لجميع المشاهدين، وأسأل الله عز وجل أن يستعملنا جميعا لما يرضيه، وأن يجعلنا إن شاء الله تعالى يوم الآخرة في صحبة نبينا والصديقين والشهداء والصالحين.
Son olarak Allah'ın sizin çalışmalarınızı bereketlendirmesini ve tüm Müslümanlara fayda sağlaması için bu çalışmaları arttırmasını niyaz ediyorum. İzleyicilere selam olsun. Allah'ın bizleri razı olacağı işler yapmamızı ve ahiret gününde Peygamberimiz, sıddıklar, şehitler ve salihlerle birlikte olmamızı nasip etmesini diliyorum.
Yeryüzünde iyilik mücadelesindeki en büyük gücümüz oldu kardeşlik. Yalnızlık, haksızlık ve zulme karşı muhabbetle aşılan mesafeler insana değer.